Hadi gel dans edelim.
İstemiyorum. Uyumak istiyorum ben.
Ama bak bu dansı çok beğeneceksin.
Yok. İstemiyorum. Hey. Ha, aslında fena değilmiş bu dans. Sırtımdan tut. Aşağıdan tut. Heh. Dönelim, dönelim. Evet, evet. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Şöyle bir yaklaş bakayım, seni bir seveyim. Yaklaş. Şöyle bir yüzünü, yüzünü getir. Getir bir şöyle. Al, al.
Hadi şimdi de böyle dans edelim.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay nay nay. İstemiyorum dedim sana. Şöyle bir yaklaş bakalım bana.
Evet.
Yüzünü getir. Getir yüzünü. Yüzünü getir bir seveyim seni.
Aferin.
Hırsımı bak kimden çıkartıyorum. Getir bakayım bir yüzünü getir. Evet. Eh, gördün mü gününü?
Kafa attı. Ben de sana kafa attım.
<laughs> Gördün mü gününü?
Fakat
<laughs> Tokadımı yedin ha. Şimdi şu yüzünü getir bakayım bir. Yaklaş. Ah.
Ne dövüyorsun?
Tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi görüşürüz bakalım.
Bye bye.
Yuhuu.